Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir mod videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü mod videomuzda Tony Stark'ın evini alacağız arkadaşlar. Aynen öyle, on milyar dolara Tony Stark'ın evini alacağız. Geçen yaptığımız soygunlardan kalan parayla bir önceki bölümde kaçmamızla birliğin şerefine bugün herkesi topladım. Herkese güzel kıyafetler aldık. Herkes kendi zevkine göre giyindi. Sonra da gittik herkese araba aldık arkadaşlar. Şimdi Tony Stark'ın evini almaya gideceğiz. Bütün ekip oraya taşınacağız artık. Değil mi arkadaşlar? Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu videoya en az on bin like gelsin bence. Ne diyorsunuz? Gelir mi on bin like?
Gelir gelir.
Gelir gelir.
Bence gelir.
Krallar o butonu ya.
Furkan abilerin videoya on bin like geldi. Bu videoda on bin like gelir. Ben güveniyorum size.
Paramparça yapın o butonu.
Aynen öyle. Şimdi hemen bir durun. Durduk.
Yedim.
Aşağıdan bir beğenin hemen. Beğendiniz mi?
Beğendiler.
Bence beğendiler.
Beğendiler. Devam, devam, Devam.
Tamamdır. Arkadaşlar çok, çok tutmadan geçelim direkt. Binin atlayın arabalara. Bugün bir herkesin arabasına bakayım şöyle. Benim araba zaten kombinle gördüğünüz gibi aşırı uyumlu. Şöyle önünde de poz ver. Edit yapan arkadaşlar oluyor. Edit yapan arkadaşlar oluyor. Onlar kullanır belki. Şöyle poz ver. Şimdi arkadaşlar bir gezelim tek tek. Oy, Enes Kızil. Ferrari yapmışsın.
Italiano.
İtalyano. Bir Kaan'dan yapmış.
Ya ben Fiat Doblo bulamadım.
arabayı çek.
<laughs> Değil mi? Ben de tam diyecektim. Fiat Doblo niye yok?
Enişte Doblo'yu sattın mı enişte? Yok daha biliyor.
<laughs> Ben Doblo bulamadım, bunu aldım.
Olsun be, olsun be. Şöyle Yusuf'unkine bakalım. Of of of, cam filmi yapaydım bir de Yusuf.
Yapayım bek.
Yapma yapma yapma, dalga geçiyorum. Sonra yap, yapma, artık, yapma.
Yapma, yapma,
Yeter be kardeşim ya.
Meriç.
Ha.
Arabaya bak sen, Hired araba yapmışsın ha. Hayri araba. Ha?
Ben de işte seviyorum ya.
Haydır aslanım benim ya. Bu da bir İtalyano havası aldım ben bunda da ha.
Aynen öyle.
Of of, sana para mı yetmedi Furkan ya?
Bana niye sen para vermedin? Benim araba böyle oldu.
Tamam, sana çıkışta araba alalım ev aldıktan sonra. Tamam mı?
Hep birlikte bir gaz verelim.
İbo otuz bire gülen zaten döktürmüş yine G T R'ı mis gibi modifiye etmiş değil mi?
Aynen.
Şapkadan içiyor mu içecek?
İçiyorum içiyorum.
<laughs> Oğlum ya. Hadi beyler takip edin beni, şimdi ev almaya gideceğiz.
Benim egzoz çok iyi.
Of of bir patlatalım.
Benimkini de
Uf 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 uf. Hadi takip edin beni. Oy be. Uf, çarpmadan çarpmadan. Of of of, bak sen şuna, arabalara bak ya. Arkadaşlar hemen gidelim. Ne?
Yavaş gidin, yetişemiyorum ben.
<laughs> Oğlum ya. Basayım da şöyle. Of of of. Arabama bak be. Arkadaşlar bu arada paraları arabanın arkasına koydum. Şöyle göstereyim. Şöyle paraları ar- aracın bagajına koydum. Ananıza koy. Neyse arkadaşlar biz bir oraya gidelim, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar eve yaklaştık. Satayım baksanıza. Oğlum yol boyu lan.
Haydar bu ne?
Kaza Oğlum şuna baksana, ormanın içinde bir de.
Ben çok sevdim, önden gireceğim.
Oha ne diyorsun?
Allah kutu gibi
Ana!
Yavaş yavaş. Ha? Oh çok güzel oldu.
Bence içeri girelim, arabaları koymayalım.
Oğlum yuh, bir araba süremiyorsunuz ya.
Gelin gelin içeri gidelim, arabaları koymayın.
Aa çarpıp durmayın ya. Arkadaşlar hastayım. Sesim biraz kötü, kusura bakmayın bu yüzden. Of of oğlum çok güzel lan.
ya?
Aşağı uçtum, aşağı uçtum, denize uçtum.
Oğlum müthiş bir şey oğlum bura. Oha kanka aşağısı mı var bunun?
Var var.
Aşağıda garaj mı var?
Yok oraya girme Haydar.
Girmeyeyim mi?
Garaj değil, girme oraya.
Orası, orada daha güzel bir şey var.
İyi girmeyelim oraya ilk şimdi. Dur bakalım. Arkadaşlar evde çok sürpriz şeyler varmış. Ben bilerek girmedim size sürpriz olsun diye.
Orası
Birebir heyecanımı görün diye girmedim. Bizimkiler girmiş bakmış. Çok güzel şeyler var diyorlar. Bakalım ne var. Hadi bakalım. Oğlum şaka maka on milyar dolara ev alıyoruz lan.
Kapıya bak be, altın.
Oğlum şurada bir yer var. Ne o?
Ha orası helikopter pisti Haydar ya. Orada bir şey
Orası helikopter. Tamam oraya helikopter alırız bir tane. Gezdirsene bizi hadi bakalım. Sen biliyorsun.
Ben mi? Ben gezdiririm, gelin. Burası altın kapımız özel.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Oy. Tony Stark Industry. Ananı satayım. Oğlum aşırı büyük lan salonu falan. Aga be deniz manzaralı lan.
Taşa bak, taş getirmişler ya.
<laughs> Oğlum ya taş diyor. Belki tarihi eser. Nereden biliyorsun?
Haydar ben bunu çok sevdim.
Oha üst katı da var lan. Dur şuralara bir bakalım.
Odaları gezin. Bak orada spor salonu var, sen çok seversin.
Nerede var?
Gel.
Gel gel.
Bak.
Geleyim. Oy.
Kim benimle Gel lan.
Saunası var lan. Çekil.
Boks yapıyoruz.
Oha oğlum buranın şey kapıları var. Yarım kapı.
Bak şurada Şurada var.
Orada oradan oradan çıkılmıyor ya Haydar.
Ayna mı bu? <laughs> Oğlum direkt dövüşmeye başladılar ya.
Gel gel bak burada da küçük bir havuz.
Ana ben bunu görmedim az önce.
Oradan, oradan Girme, orası cam, orası cam.
Orada, orası cammış ya.
Oğlum nasıl cam lan, ben kırarım bunu yanlışlıkla.
Evet, yarışmacımız Yaşar.
Lan çok iyi. Çok iyi lan. Burası neresi? Oha burada ayrıca bir tuvaleti var. Bir tane daha.
Aa, gel,
Arkadaşlar burayı gezdik herhalde. Ha?
Aynen alt
Oha burası çok güzel lan.
Evet.
Bak gel yukarı kattaki odalar güzel.
Burada ne? Dayı burayı çok sever ha, şu aşağı kısmı, bar kısmını.
Bu odadan başlayalım gel.
Haydar senin odayı biz
Geleyim.
Bu ne lan
Meriç'le hazırladık.
Çalışma odası.
Bura kimin? Senin mi bura?
Burası Furkan'ın.
Ha Furkan. Lan tam Furkanlık lan.
Kapıyı sıkıştı.
Gel çekilin kapıdan artık.
Malikaneyi
Şu eve gir, odaya girelim. Bu ne kanka? Bura nere şimdi? Stüdyo mu bura?
Burası
Bu oda direkt şey yani.
Yok, orası.
Enes Kızıl
Misafir odası.
Asıl oda burada Haydar. Gel şimdi.
Enes Kızıl.
Ya beyler bak.
Ki daha.
Gel bakayım.
Kapı açılmıyor ki. Bu kapı ne biçim?
Oy.
Oy.
Ananı satayım.
Haydar bu ne ya?
Aa bu benim beyler, bu benim.
Bir şey değil mi? Endgame'de geçmişe gidip kaçırdıkları küp parçası.
Bu benim.
Bir bakalım.
Burası toplantı odası.
Aa güzelmiş la, sade, hoş.
Ben şuradan ya.
Oo, Iron Man var lan.
Şuradan bir ağzımı
Uy, bak bak Haydar gel tuvalete bak.
Oha kanka.
Sana birazdan en güzel tuvaleti göstereceğim gel.
Lan tuvalete bak, benim odamdan büyük.
Gel, gel. En güzel tuvalet burada gel.
Hakikaten oğlum.
En güzel tuvalet burada.
Hay Haydar gel gel bak burası senin odan. Haydar neredesin?
Valla.
Bak? Burası burası senin odan bak gel.
Burada.
Tamam geliyorum.
Beyler tek tek girelim. Tek tek girelim beyler.
Çekil.
İlk önce bir Haydar girsin bence beyler ha.
Oha oğlum bu ne?
Bak bak. Burada senin bilgisayar var, gel buraya.
Bak bak Haydar bilgisayara bak.
Ananı satayım. Kasaya bak.
Hayda. Haydar biz burada
R G B kasa.
Sen bak sen küvet,
ikimiz yatalım ya.
Oğlum.
küvetini gör, küvetini gel küvete bak.
Haydar biz burada ikimiz yatarız ya.
Olmaz aga, ben tek yatarım, sizle yatmam.
Haydar gel gel şu küvete bak Haydar.
Of ya.
Oğlum burası dışarıda açılıyor lan.
Oha oğlum. Manzaraya. Oğlum bu küvette var ya uf. Oğlum bir dışarı çıkalım dur bir şuradan. Aa havuz var.
Manzaraya karşı.
Aha.
Oğlum çok güzel lan.
Aynen.
Aşağı kattan çıkacağız aynen aşağı kattan.
Ya
Ne yaptın?
Furkan niye aldı?
bir havuza girmeyelim, az sonra girelim, gelin gelin.
Buradan buradan.
Başka neresi var?
Terbiyesiz.
Ömer.
Haydar gel gel.
Diyoruz bir saniye gelin.
Şuradan aşağı iniş var gel.
Gel ben göstereceğim bir saniye.
Geleyim bakayım.
Ne oğlum?
Lan bura nereye?
Burası, burası
Atölye yapıyor.
Oğlum.
Lan zırhlar var.
çalışma alanı burası.
Oha giyelim mi lan?
Hani lan?
Oğlum bu ne? Aşağı iniyorum. Aa.
Ay nereye gitti?
Oğlum aşağı düştü.
Aşağı gelin.
Aşağı düştü.
Aşağı düştü.
Lan oraya inmeyin.
Aşağı gelin.
Dur dur boş ver boş ver.
Aşağı.
Merdivenden ineriz biz.
Sen çık.
Merdivenden inelim oraya dur. Oha oğlum burada benim zırh... Benim...
Haydar.
Kanka bura nereye?
Git lan sen sen git sen git.
<laughs> Lan beyler burada biri yatıyor galiba.
S- saklan sen
<laughs>
Lan bu tip
saklan saklan.
Haydar.
ne? Ömer.
Bak giydim çok güzel.
Ben de giyeceğim, dur bir ben şunu giyeceğim.
Haydar.
Dokundum giyindi direkt.
Dur dokun.
Tam yok.
Beyler siz de giysenize zırhları giyin zırhları.
Lan beyler giydim.
İşte burada var bunlar.
Nasıl
Baksana nasıl
Çabuk bakın.
giydin?
giydim. Lan.
Haydar bu ne?
Lan oğlum Iron Man oldum lan.
Oha.
Oğlum. Bura nere lan? Oğlum gizli gizli odalar var.
Aa ben de giydim.
Bu, bu kim?
Aa giydim.
Thanos mu oğlum bu?
Biz zaten bu kıyafetleri satsak yirmi milyar dolar çıkartırız ha.
Aa örümcek adam.
Hakikaten
Haydar ben de giydim
Kafana fışlatayım mı lan Ömer?
oğlum.
Haydar.
Kafana fışlatayım mı Ömer?
Haydar bu şırınga ne lan? Bu bassana bana şırınga.
Oha Spider-Man olmuş lan. Nereden buldun bunu?
Va içeride vallahi yerde duruyordu, ben de giydim.
Oo dur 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 Furkan gel şırın, şu
Oha. Aa.
Beyler, beyler bana, bana bir şırıngayı basın
şırıngaya basan bakalım mesela.
Black Panther.
ya. Ş- şırıngayı basın bir bakalım neymiş neymiş.
Pa oh, vurdum bak.
Oğlum çok iyi lan.
Gökten vurdum bir tane şırınga.
Fışk, kafana şöyle bir ağ attım Ömer, hadi göreme
Ne şırıngası lan?
Haydar Furkan'a bir şey oluyor.
bakalım.
Haydar
Ne
Allah bir şeyler
Furkan'a bir şeyler oluyor.
şırıngası?
oluyor valla. Oo, bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Kaçın kaçın buradan. Ne oluyor?
Bana bir şey. Oo!
Lan!
Oğlum.
Oha oğlum! <laughs> Oğlum bu ne?
Obez Furkan ne yaptın?
Ne oldu?
Hayvan herif.
Oha!
Şırınga yan etki gösterdi.
İbo otuz bir Gülen sen nesin?
Beyler ben bu.
Bu kim? Kapıdan geçemiyor. Kafası tavana değiyor.
İbo otuz bir Gülen sen nesin?
Yusuf sana bir şey kalmadı.
Oğlum bir iyice gezelim lan, başka neleri var buranın gizli. Oğlum ne yapıyorsun?
Bak böyle vururum ha. Bir denedim denedim.
Sen eğilerek çık sen geçemiyorsun.
Kanser. Aa gelme gelme sakın gelme.
Geçemiyor mu?
Kafam, Kafam acıyor.
Gel gel.
Kafam acıyor.
Kafa açıyor. İbo İbo sen çalmayı biliyorsun İbo.
İbo nerede?
Çal bakayım.
İbo otur bakayım bir çal. Lan İbo.
O- Oha lan.
Oha lan İbo, nereden biliyorsun?
Oh my god.
Sen anca flüt çalabiliyordun lan.
Hakikaten İbo onu da burnunda çalıyordu lan. <laughs> Oğlum nereden buldun?
Sonra nereden öğrendin kardeşim sen bunu?
Bu piyano zengin işi lan. Adam işte zengin olunca hemen.
Öz yetenek, öz yetenek.
Hakikaten oğlum nereden öğrendin İbo otuz bire gülen?
Doğuştan geliyor.
Ha?
Ya, var yeteneğimiz ya.
Vay vay vay.
Biz dün akşam yemek yerken bu yoktu.
Aslanım benim.
He, piyano öğrenmiş.
Haydar bak bu senin hediyen bak. Bunda ne yaparsın bilmiyorum bak.
Hakikaten oğlum.
Bu çok güzel.
Ya ben onu Furkan'a hediye ediyorum artık.
<laughs>
Neler olsa zaten o benim boyumda ya. Bırakın bakalım.
<laughs> Evet.
Lan Furkan delik var burada. Furkan delik var.
Oha Furkan geç. Şuna bakalım lan.
Bozulmaz inşallah.
Haydar bozulmasın kıyafetler.
Aynen ben öyle.
Bozulmaz. Oha.
Dayanıklıdır ya su ya.
Sizin özellik özellik yok mu?
Allah.
Oğlum
Yok ya.
Benim özelliğim yok ya.
taştı lan su. Halk.
O şerefsiz al su taştı, sunun yarısı gitti.
Uçamıyorum beyler, ben uçamıyorum.
Ne yapayım, ne yapayım ya, ne yapayım ya.
Of ya.
Nasıl uçamıyorsun?
İbo'yla bana kalmadı.
Ah be, size size de bulalım bir dahakine kıyafet.
Belki
Oğlum tenis sahası da çok iyi lan, manzaralı.
Aynen öyle.
Gelin bir bak şuraya dizilin lan, bir bakacağım kıyafetlerinize. otuz bir lan sen de geç.
Ne güzel ya.
<laughs> En iyisi adam Galatasaray Holigan.
En iyisi benimki bu arada.
Şimdi bir ilk Iron Man'i inceleyeyim şöyle. Oğlum çok güzel lan. Oğlum hakikaten dediğin gibi lan yirmi milyara geliyor zaten bu zırhlar. İbo'nunki çok güzelmiş beyler, baksanıza. Nasıl İbo'nunki?
Oo, özel gücü ne bunun?
<laughs> Onun özel gücü sövmek.
on iki, on
Söylenmem.
Allah Allah.
iki numaralı Drogba bu.
<laughs> O sövmek. Nitelikli sövücü.
Ben sana bir ya. Vurun ya.
Oğlum vurmayın lan, adam yanlışlıkla bir vurursa ölürsünüz.
Wow. Oğlum bak.
Furkan bana bir tane vursana bir ya.
Lan gel lan.
Beyler ben uçmayı buldum, bakın bir.
Buyum.
Nasıl uçuyorum bak bak.
Buyum ben. Dur dur dur.
Neredesin?
Bak uçuyorum ben.
Geri gel süreç, geri gel.
O bizi göremiyoruz.
Bak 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 bak.
Ben Black Panther'ı bayılttım galiba.
Bak. Böyle uçabiliyorum ben.
Herkes bir şöyle poz versin de fotoğraf çeksek ya.
Evi şöyle uzaktan göstereyim be arkadaşlar. Of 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 oğlum.
Aha ben de uçmaya başladım.
Beyler her soygundan sonra buraya kaçacağız artık. Polisler bilirse bile bilsin, çatışırız değil mi? Beyler yeni silah buldum bu arada. Gelsenize. Gelin.
Atölyede mi?
Evet.
Uy. Bir şey diyeceğim.
Oha burası ne?
Bir şey diyeceğim. Haydar Haydar.
Ha, burayı görme.
Ömer burayı göstermedin.
Haydar.
Burayı ben de görmemiştim.
Haydar.
Ha.
Furkan arabasına nasıl sığacak?
Oo. Tamam.
Oha lan, dur ona da bakalım.
Lan. Doğru lan.
<laughs> Furkan arabasına nasıl sığacak?
Çıkın bir şu havuza girelim. Bu silah müthiş lan.
Ben de aldım.
Hiçbir poliste yok böyle silah, görmedim ben.
Dürbünü falan var lan. Dürbünü var.
Evet oğlum.
Oha bu ne lan?
Çok güzel.
Oğlum aşırı iyi silah. Bunları da soyg artık soygunlarda bunları kullanacağız beyler.
Arkadaşlar Black Panther'in Black Panther'in silaha ihtiyacı yok.
Aynen öyle.
Şu pençelere bir baksanıza ya.
Hakikaten oğlum eline bak adamın.
Kırık pençeli kardeşim. Sen bence silah.
Arada bir mangalımız var.
Mangalla bitirelim mi lan? Dur bir Furkan bir arabasına binsin. Allah için.
Furkan.
Ya ben biraz...
Hadi Furkan.
Lan hadi bir bin lan bir Furkan bakayım nasıl ol bineceksin.
Haydar dur bakayım şöyle ben bir şöyle bir sığmaya çalışayım.
Lan!
Oğlum camı kırdın. Ne ne yaptın?
Oğlum nasıl bindi?
Allah!
<laughs> Ayaklara bak.
<laughs> Ayaklara bak.
Allah!
Motordan
Oğlum
Dur.
çıkıyor.
ben bunun tavanını
Çıkartıyor cebinden.
Ben de yanına bineyim.
parçaladım.
<coughs>
Tavanını parçaladım.
Hadi gidelim.
Neyse hadi gel.
Hadi gidelim.
Oğlum yanına bindi.
Spiderman'e bak. <laughs>
Lan nereye gidiyorsunuz?
Spiderman boğuluyor.
Direkt.
Evet üstüne çık şöyle.
Evet evet.
Oha. Lan ananı satayım, bu ne?
Oh heh ya.
Al beni yine götür bakayım.
Oğlum şaka gibi ya.
Rahat mı?
Furkan dikkat et bak.
Spiderman'e bak, yanında küçücük kalıyor.
Kral.
Güzel güzel.
Uy.
Hafiften akşam olmaya başladı. Gelin istiyorsanız o bizim e, mangal yerine gidelim hadi.
Elim gidelim.
Hadi gidelim.
Ben zırhı çıkarttım bu arada beyler. Bunu aldım lan. Oh.
Dur ben de çıkarayım ya.
<laughs> No sen çıkartma.
Ben de çıkarttım ya.
Geldim Haydar geldim ya, ben de geldim şöyle.
Ben de çıkartıyorum ya.
Oo sen çıkartmayacaksın mı zırhı Furkan?
Ben Ah.
Los Angeles'ın tam merkezinde polis departmanına saldırıyorlar.
Allah. Oh.
Ben bir yardıma gidiyorum.
Lan.
Ya oğlum. İyi bakalım git.
Haydar kollarım yok benim galiba.
Lan oğlum kollar.
Lan kollarım nereye gitti?
<laughs> Holigan Deniz'e benzedin. <laughs>
Kollarım nereye gitti oğlum?
Soygundaki kaçırdığımız adama benzedin. Apple Store'daki.
Al al.
Ama
Müthiş bir şey ya.
Bir pirzolası. Butu.
Of of Kaan'da sen.
Kanadı. Onu ne?
Lan ne oldu? <laughs> Lan nereye uçtu?
Lan.
Oo.
İyi misin lan?
Adam öldü lan.
Oo.
Oğlum oha.
Oo.
Lan Kaan'da ne yaptın oğlum, patlattın mı?
Ben bir şey yapmadım.
Onanı
Haydar.
Gazı,
satayım.
Oo.
gazı fazla açmışız ya.
Bizim mangal bok oldu.
Haydar benim kollar geri uzuyor gibi ya.
Patlat bakayım bize. Meyve suyu. Oğlum ne oldu?
Oha!
<laughs>
Allah.
Benim kollar.
Ben de uçuyorum mu bakayım? Neyse arkadaşlar.
Daha demin mangal patladıydı.
Bugünlük bu kadar olsun. Evi beğendiniz mi? Bu arada zırhları beğendiyseniz, istiyorsanız bu zırhlarla bir soygun yapabiliriz değil mi arkadaşlar? Yazın bakalım. Ee, o zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Abone olup like atıp yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Video önerilerinizi bekliyorum. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.